Başka bir şey var.
Bir de bir isimden daha bahsediyorlar. Azem Bey.
Hatta kızı hamile bırakan da Azem'in abisiymiş galiba.
Annenin yaptıklarını affedemem. Ben de babanın yaptıklarını.
Hayır git! Yakarım! Yakarım o düğünü!
Arkadaşlar merhabalar, videomuza geçmeden önce sizden rica ediyorum kanalımıza abone olup yorum atmayı unutmayın, bildirimleri de açmayı unutmayın. Arkadaşlar Instagram'da bizi takip edin, İbrahim Öztekin TV bağlantısını sizinle paylaşacağım yorumlarda. Arkadaşlar şimdi ben İbrahim Öztekin, yönetmen yapımcıyım. İnternetten bakabilirsiniz, İbrahim Öztekin kimdir yazdığınızda bir yönetmen yapımcı olarak karşınıza çıkacağını bilmenizi isterim. Şimdi videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar öncelik olarak sizce şu karede neyi görüyorsunuz? Artık şöyle yani ortaya çıkmış bir aşk hikayesi ben size diyebilirim arkadaşlar. Kocasının yanına yani kıvranmış ve uyuyor. Bu da demek oluyor ki bir sevgi ve bir aşkın doğurduğunun ortaya çıkmasıdır diyorum. Şimdi geçiyorum. Arkadaşlar burada Cihan'ın sevgilisiyle konuşmasını Alya gidip kapı önünde ve onları duyuyor. İşte diyor ki Cihan ilişkimiz şimdiye kadar hep böyleydi diyor. Sevgilisi de hayır öyle değildi diyor. Artık diyor ki Alya var diyor ve Alya da bunları duyuyor arkadaşlar. Arkadaşlar işte burası gördüğünüz gibi Şahin'in bağırış ve haykırış sesleri, ne duyan var ne gören var. Kendi kendine yastığıyla savaşıyor. Arkadaşlar bu çocuğun durumuna açıkçası üzülüyorum ya. Yani bu çocuk, bu adam diyebilelim. Yani bu dizide hiç sevinmedi ya. Hiç yüzü gülmedi ya. Yani üzücü mü? Üzücü açıkçası. Yani bir kere de böyle bir yüzü gülseydi diyorum ama neyse, devam ediyorum. Ve arkadaşlar şu anda işte Cihan'ın da böyle bir selamlaşması var. Ve arkadaşlar işte Kaya'nın sinir, stres dolu anları. Yani Kaya'nın sevgilisini elinden almaya çalışıyorlar ve başka biriyle evlendiriyorlar. Arkadaşlar böyle bir rezalete kim yani evet diyebilir? Asla öyle bir şey olamaz. Yani şu anda gördüğünüz gibi Kaya arabanın camını parçık pirçik ediyor arkadaşlar. Vuruyor böyle, cam kül gibi oluyor. Şimdi orayı göstereyim ben size. Ve işte Kaya camı indirdi arkadaşlar. Haliyle camı indirdi. Tuz buz etti arkadaşlar. Haklı tabii ki. Adam haklı. Adamın sevgilisini elinden alıyorsunuz. Yani kim olursa karşı çıkar. Öyle değil mi arkadaşlar?
Bir de Şahin diyor ki Kaya git diyor. Ula Kaya gider mi? Yakarım diyor her yeri diyor. Yakar tabii ki. İşte bakın arkadaşlar, bu da Kaya'nın sevgilisinin düğün töreni. Yok artık. Olabilir mi ya? Kabul edilir bir şey değil arkadaşlar. Bunu tartışmamız lazım üzerine. Bu böyle olmaz. Ve arkadaşlar burada Kaya kendini gizlemiş, değişik giyinmiş ve sevgilisini kaçırmaya geliyor arkadaşlar. Haklı mı? Haklı tabii ki. Kaçır kardeşim, arkandayız. İşte Kaya'nın sevgilisi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kaya'nın sevgilisi bu halde, bu durumda. Yani çaresizlik içinde kalmış arkadaşlar. Haliyle tabii ki buna boyun eğilmez. Eğilmez arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizden rica ediyorum. Bunları yorumlarda konuşalım. Kanalımıza abone olmanızı istirham ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Instagram İbrahim Öztekin TV. Abone oluyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.